Namaz olmazsa yaptığınız hatme, rabıta ve virtler de olmaz. Keşifle, kerametle büyüklük olmaz. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Bir gün Abdülkadir Geylani Hazretleri mihrapta ibadetini yapıyordu. Bir ses işitti. Amellerinin hepsini kabul ettim. Bundan sonra bize ibadet etme. Düşündü. Böyle bir emir ne Kur'an'da ne hadiste var. Resul-i Ekrem'den ibadet düşmedi. Ben kimim ki der ve şeytana tesbihini fırlatır. Paramparça olur. Şeytan der ki, ey Abdülkadir, ben bu yolla 70.000 evliyayı yoldan çıkardım. İlim çok mühimdir. İlimde büyük makamlar vardır. Alimler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varisidir. Varis olmak için çalışmak gerek. Çalışmazsak o ilmi kazanamayız. İlim, bütün amellerin başıdır, bütün amellerin sonudur. İlim, ameli salihtir. En büyük amel, en büyük zafer ilimdir. İlim olmazsa insan cahil kalır.